Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ea fc 24 bölümünde sizlerle. Şimdi diyeceksiniz ki abi burada ne işin var? Burada bir şey yok yani 77'lik adam var. Çünkü abi geçmişe yönelik bazı açtığım paketlerde çıkan bomba oyuncuları geçmişe yönelik kayıtlar almıştım. Ve şu an hem size onları göstereceğim. Şu anda kadroyu görürseniz adamları da görmüş olacaksınız. Bir anlamı kalmayacak. Ve abi üzerine de kanlı canlı olarak tekrar arkasından açtığım ikon paketini göreceğiz. Onu da zaten birkaç gün önce açmıştım. Ben bu videoyu bir parça halinde güzel bomba adamlar olması için abi o şekilde sunmak istedim size. Yani videolarda açıyorum, 83 plus paketten 83 çıkıyor, 84 plus'tan 84 çıkıyor. Daha iyileri de çıktığı oluyor ama tabii ben tek açtığımda da bazen çok bomba adamlar çıkıyor. Şimdi onları göreceksiniz. Hadi abi ben daha hiç zaman kaybetmiyorum ve o kısma geçiyoruz. Zaten açtığım videoların üzerine o sırada konuşuyor olacağım. Ondan sonra da kanlı canlı direkt ikon paketini açıyor olacağız. Hadi bakalım. Tabii Salah'ın fiyatı artık çok düştü ama ben açtığımda hiç de fena bir fiyatta değildi. Şu an oynatırken sıkıntı yaşıyorum çünkü Hansen olduğu için ikisi de sadece sağ kanat ve sağ orta oynuyor. Evet aga, 83 plus çarpı 5 paketini açıyorum. Gerçekten hani normalde abi videoda olmayan şeyler oluyor. Ve gördüğünüz gibi 89 double walkout ve yanından da bunun yancısı gene Olympique Lyon'un kadın futbolcusu geliyor. İkisi de 89'luk Hegerberg'de Diani. Bu gerçekten çok acayip bir paketti. Ve hani paketin arkasından da çok kötü şeyler çıkmadı. Gerçekten 83 çarpı 5'ten bunu hiç beklemiyordum abi. İki tane de 84 almış olduk. Diğerlerini 83 verebilirdi. Bakın 80 plus çarpı 2 paketi arkadaşlar. Almanya, defansif orta saha, Bayern Münih. Evet, tabii ki de kim gelebilir? Kimmich geliyor. Ve şimdi bu paketin üzerine bakın hızlıca geçiyorum. Ve ondan sonra yanındaki paketi açacağım. Ve abi o paketten de olmadık bir şey oluyor. 81 çarpı 2 Hollanda stoper. Evet, satılamaz. Daha önceden satılabilirini almıştık. Ve Van Dijk'ı alıyorum abi buradan. Bu gerçekten çok harika oldu. Şu an Van Dijk'la Blanc birlikte defansta oynuyorlar abi. Koeman'ı defansta gösterip Blanc'ı AM'ye gösteriyorum. Ve ondan sonra Koeman'ı abi orta sahaya koyuyorum. Bu gerçekten hiç beklemediğim bir şeydi. Bu paketten, yani 81 Plus paketinden Van Dijk'ı hiç beklemiyordum abi. Ve Squad Battle ödüllerindeyim. Squad Battle ödüllerinde de abi ne oluyor bakın. Hollanda Hero geliyor. Ofansif orta saha geliyor ve Sneijder çıkıyor aga. Ya gerçekten şok olmuştum bu çıktığında. Bu çıkalı bayağı oldu. Ama size hani tek bir parça halinde sunmak istediğim için bunları bekletmiştim abi arkada. Ve arkadaşlar bu Sneijder çıktığı dönemde çok ucuz değildi ve 340 bine okuttum ben Sneijder'i. Bu gerçekten beni şoka uğratan bir şeydi ve hani sabah erken bir saatte ödülleri toplayıp açmıştım. Sırf o yüzden totem yapıyorum. Genelde ödülleri erken toplayıp açıyorum ama <laughs> tabii ki de bir halt oldu.
Yok. Gerçekten hani RTTK ve Trailblazer'larda çok şanssızım abi. Üst üste Klaus'un kopyası, Sindilla'nın kopyası çıktı ama burada Portekiz sağ bek, Barcelona ve abi Cancelo'yu indiriyorum. Bu da gerçekten hiç beklemediğim bir şeydi. Çok harikaydı. Şu an zaten sağ bekte Cancelo oynuyor. Solda Theo var ve Schmeichel'ı da bitirdim arkadaşlar. Schmeichel'ı da aldım oradan. Bakalım ikinci ikon paketinde inşallah Schmeichel'ın kopyası çıkmaz diye ümit ediyorum. Göreceğiz ne olacak. Evet arkadaşlar, geldik şanssız olduğumuz kısıma. Önceki açılışları izledikten sonra şu anda kanlı canlı bir şekilde maksimum 89 ikon paketini açacağım. Videolarda çok şanslı değiliz biliyorsunuz ama ne çıkar hiç bilmiyorum. Hadi abi daha zaman kaybetmeyeceğim. Yapıştırdım. Güzel bir şey ver bana. Aha. Oo, bir dakika. Ricard çıktı. Ricard çok kötü değil ama daha iyi beklentilerim vardı arkadaşlar. Bu arada Van der Sar olabilirdi. Schmeichel'ın görevi geldi. Aslında ona da başlamıştım. Bilerek devam ettirtmedim abi. Ne çıkacağını bilmediğim için. Ricard kesinlikle kullanabileceğim bir oyuncu. Ama abi ya şöyle bir Brezilya'yı görseydik değil mi? Ama Sokrates dışında Jairzinho tabii çok zor. Ama belki Kaka olurdu. Gerçekten umutlarım vardı ama Gattuso'yu tekrar açabilirdik abi. Olmadık saçma sapan santrforlar açabilirdik. Vallahi bu konuda Yiğit kardeşime buradan selam çakıyorum. Kendisi Rooney'i açtı abi. Gerçekten hani İngilizlerin içerisinden yabancı YouTuber'ların arasında da bir sürü paket açılışı videosu izledim abi. Toplu toplu koyuyorlar ya 50'li 30'lu 40'lı falan. Bir kişi Rooney'i açmamıştı yani. Owen falan açan çok olmuştu ama yani çok daha kötüleri vardı. Bence hiç de fena olmadı abi bu. Ve kesinlikle ve kesinlikle Modric'in yanına bence çok güzel bir ikili olacaklar birlikte. Böylece de aldığım Centurion Kuman'ı satabilirim. Şimdi 1.87 boy, 3 yıldız beceri, zayıf ayak 4 yıldız. Güzel. Stoper de oynayabiliyor. Orta sahanın ortasında ve defansif orta saha oynayabiliyor. Sürat hallolur. Şutlar tabii çok iyi değil ama hiç fena değil. Acil durumda güzel şutlar çıkartır abi bu. Pasları fena değil. Çeviklikle ilgili sıkıntısı var ama zaten kendi biraz yarma gibi olduğu için arkadaşlar o da kabul edilebilir seviyede. Defans, güç vesaire var abi. Burada bir de gördüğünüz gibi savunmada abi top kesici, bu çok iyi toplara atlayıp atlaması. Çünkü plus özellik olarak geliyor. Bu güzel bir özellik. Engel, sezgili. Çok da ucuz bir adam değil. En azından çok leş de çıkmamış oldu. Power shot'ı var ama normal versiyon Forlan'ın gerçekten abi yeni versiyonuyla biliyorsunuz 89'lukla bayağı power shot gol atıyorum abi. Ve gördüğünüz gibi abi şuradan hemen fiyatlarını da göstereyim.
Çok da ucuz değil. O yüzden bence çok kötü bir paket açılışı olmadı abi. Hollandalı olması da güzel ki zaten videolarda gördünüz abi. Van Dijk'ı da aldım. Yani eğer Koeman'ı satarsam da en azından Hollandalı olarak Van Dijk'ı da çok rahat kimyalayabiliyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bitirmeden önce bunun üstüne bir cila çekelim şununla. Ondan sonra videoyu kapatalım. Hadi abi buradan bir bomba çıkarsana. Madison. Toon. Toon çıktı. Toon. Looney Tunes. Bir tane 83'lük, bir tane 79'luk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Önceki açtığım paketleri bazen böyle kendim açtığımda çok iyi çıktığında gördüğünüz gibi geriye yönelik kayıt alıyorum. Bu şekilde birleştirip gene ara ara size sunarım. Bu tarz videoların devamı için de alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir ikon paketi daha var birkaç gün sonra. Onu da açacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.